Bilgili ve Korkmaz'la Fasarya Sohbetler serisine hoş geldiniz. Yine ilginç, birbirinden farklı, enteresan konularla karşınızdayız. Onur Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Aziz Bey?
Hamdolsun efendim. Gözlüklerinizi çok beğendim. Bu vintage moda mı acaba? Oo.
<laughs>
Onur Bey, biliyorsunuz ki gündemi çok hareketli bir ülkeyiz. Tabii dinamik bir coğrafyada yaşıyoruz. Bizi yönetenlerimiz de bu coğrafyanın hakkını veriyor. Gündemi sürekli dinamik tutuyor. Biliyorsunuz son günlerde ekonomiyle ilgili gelişmeler var. Nefret söylemleriyle ilgili gelişmeler var. Son 3, 4, 5 yılımızı belki de rehin almış KHK'lıların durumu var. Bu süreç içerisinde yaşanan birçok nasıl denir suistimaller oldu. Hayatları darmaduman olan insanlar oldu. Kurunun yanında yanan yaşlar oldu. Yanlış politikalar yüzünden dağılan bir ekonomiye sahibiz şu anda. Tabii bunu dediğimiz zaman kızıyorlar artık. Suç mu bunu söylemek şu anda?
Ve suç. Evet.
Ekonomi kötü dediğimiz suç mu?
O kesin suç.
Aa, ben kötü demedim ki, ekonomi dağılıyor dedim. Yani nereye dağılıyor acaba? Hangi yöne dağılıyor? Belki genişleme anlamında dağılıyor. Çünkü biliyorsun Avrupa Birliği'nde de bir dağılma süreci var. Dağılmadan kastım hani genişleme anlamında bir dağılma. Bizim ekonomi de öyle genişliyor yani. Arzu ederseniz ben bu genişleme, ekonomik genişleme konusunda sözü size bırakıyorum efendim. Bahsetmek istediğiniz konular vardı.
Şimdi tabii ki ekonominin işleyişinde bizim bildiğimiz kurallar var. Yani bunlar kurallar dediğimiz başka, yanlış anlaşılmasın. Kural dediğin şey neticede birinin koyduğu kural değil.
Hı hı.
Ekonominin kuralları en azından. Birinin koyduğu kurallar değil, var olan şeyler. Yani kural dedikleri bu doğanın yasası gibi. Elmayı düşürürsen, Cem Bey diyor ya, elmayı düşürürsen, bırakırsan düşer. Bu kadar net.
Evet.
Ekonominin de kuralları var. Şimdi bu kurallar anlamında baktığında bizim ülkemizde şu anda yapılan şey yoktan para var etmek diye bir şey yapıyoruz ülke olarak.
Evet.
Yani yoktan para nasıl var edilir? Para basarak yoktan para var edebilir misin? Evet, edebilirsin ki bunu yapıyoruz. Olmayan parayı varmış gibi göstererek, yani borçlanma dediğimiz sistemle para var edebilirsin. Bunun yanında olan varlıkları parasal göstererek bunu sağlayabilirsin. Ve bunların hepsini şu anda olan elimizdeki tüm imkanları kullanaraktan yoktan para var ediyoruz şu anda.
Hı hı.
Burada şunun anlaşılmasını istiyorum. Öncelikle para dediğin şey zaten yoktur. Yani o bir kağıt parçası. Para dediğin şeyin var olmasını, var diye saydığımız noktası o bizim algımızda olan noktası. Algımızda paranın var olmasını sağlayan şey nedir? Biz deriz ki o kağıt parçasını aldığımda biliyorum ki ben bu kağıt parçasıyla başka bir şey alabilirim.
Evet.
Yani o kağıt parçasına bir güven vardır. Dolayısıyla paranın anlamı aslında güvendir. Yoktan var olma noktasında maddiyat olarak var olma değildir bu. Bu hafızalarda, bilinçlerde var olmadır. Güven dediğin şey paranın, ekonominin temelidir.
Evet.
Güven yoksa ekonomi yoktur. Güven azsa ekonomi çöküktür. Güven çoksa ekonomi patlıyordur. Şimdi bizim ülkemizin yaptığı şeye baktığın zaman para basmak, işte borçlanmak falan filan dediğin zaman biz aslında ülke olarak şunu yapıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Anadolu topraklarında yaşayan bu insanların bir güvenilirlikleri var. Yani diyoruz ki biz dünya halklarına bizim borcumuz borcumuzdur. Merak etmeyin, elbet bir gün öderiz. Bu güveni binlerce yıllık saygınlıktan sonra sağlamışız ve dünyada bizi sayıyorlar.
Hı.
Dolayısıyla bize borç veriyorlar. Yani sen bir Avustralyalıya telefon açıp şey diyebiliyorsun. Abi bana oradan birkaç tane kanguru yolla. O kanguruların parasını <laughs> ben sana 2 ay sonra ödeyeceğim diyebiliyorsun.
Kanguruyu satıyorlar mı?
Yani abi her şeyin bir fiyatı var. <laughs> Yani elbette satıyor.
Sucuğunu mu yapıyorlarmış kanguru?
Kanguru sucuğu <laughs>
Ne? <laughs> Yaparlarsa şaşırırım.
Afyon'da çok meşhurmuş. <laughs>
Afyon'un kangurusu meşhur biliyorsun. Afyon'un keseli hayvanları çok meşhur. Neyse sulandırmayayım, özür dilerim.
Velhasıl şimdi bu güven dediğin olay bunu sağlayan şey. Bizim ülkemizin bin yıllar içinde, aslında bin yıllar hikayesi biraz hikaye de, yani neticede son dönemlerde elde ettiği bir güven var. Bu güveni
Irmağına. Özür dilerim.
akışına ölürüm Türkiye'm.
Hayır, bunu şey anlamında araya katma. Bin yıllar dedin ya. O yüzden geçmişe bir atıf.
Tabii tabii.
Özür dilerim.
70 bin yıllık Anadolu irfanı değil mi?
70 bin yıl mı? 170 bin yıl. Hangi 70 bin yıl? Hangi 70 bin?
Homo sapiens'den başlayarak bir Anadolu irfanı var.
170 bin. Daha oğlum dinozorları ilk avlayan millet biziz. Sen neden bahsediyorsun ya? Dinozor at binmeyi biz <laughs> at binmeyi nerede öğrendik?
Ondan hiç dinozor yok. <laughs>
At mı vardı eskiden? At yerine dinozora binerdik. Tyrannosaurus Rex. Onun kolları niye öyle kısa? Onun kolunu böyle küçük yapa yapa biz yaptık döve döve ki binmesi kolay olsun. O kollardan yakaladın mı hiç durmadan gidiyorsun. Böyle bir olayımız var. Neyse özür diliyorum tekrar sulandırdım için efendim.
Çok, çok tatlı oluyor. Evet. Bu sayede konuyu hiç konuşamıyoruz. <laughs>
<laughs> Ay, çok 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 özür dilerim. Mazur görün lütfen.
Velhasıl bu elde ettiğimiz güveni, yani sağ olsun Atatürk'ün kurduğu devletin sağladığı bir güven var.
Bu güven üzerinden artık dünya toplumları bize borç vermekte bir sakınca görmüyorlar. Dünyada isteyen araştırsın. Dünyada borç verilmeyen ülkeler var. Borç çok yüksek faizle verilen ülkeler var. Düşük faizle verilen ülkeler. %1 ile faiz verilen ülkeler, borç verilen ülkeler var.
Evet.
%1 nedir ki ya? Eve yatırsan daha çok kazanıyorsun. Yani öyle bir şey.
Evet.
Adama borç verilir mi? Ama veriliyor. Çünkü adam güvenilir liman. Adama verdiğin zaman senin verdiğin paranın ölmeyeceği net.
Evet.
O kadar güveniyorsun adama. Abi, kimisi de o kadar güvenilir olmuyor. Diyorsun ki ya bu adama yolladığım 100 liradan, yani 5 kere 100 lira yolluyorum. Bir tanesi batıyor, onu ödemiyor. Onu geç ödüyor falan gibi bir durum oluyorsun.
Bizim Allah'ımız var ama o güven yaratmıyor mu sence?
Allah <laughs> biz güveniyoruz ona. Başkasının Allah'ı değil o. <laughs> Başkası güvenemiyor ona.
Peki.
Onlar kendi Allah'larına güveniyorlar. Güvendikleri için bize verdikleri bir kredi var. Kredi deniyor buna. Yani insanla saygınlık demek kredi. Şimdi bunu kullanaraktan bizim şu anda ülke olarak yaptığımız şey, bunu kullanaraktan mis gibi para alıyoruz etraftan. Ve aynı zamanda diyoruz ki olmayan parayı ben sana satarım diyoruz. Yani nasıl yapıyoruz bunu?
Hı hı.
Bankalarımıza para varmış gibi gösteriyoruz bankalarımızda. O parayı kendi halkımıza borçlandırıyoruz. Ama yok o para. Dolayısıyla bir balon yaratıyoruz. Yani güven balonu bu. Güveni kullanaraktan ekonomiyi canlandırma yolu. Bu güven bir yerde nereye gelecek bunun sonu? İki yere gelebilir. Ya güveni tasdik edersin, dersin ki evet ben bu borçlar benimdir, öderim dersin.
Hı hı.
O zaman çok para ödemen gerekir. İkinci yolda kusura bakmayın ben bu parayı ödeyemem dersin ve artık iş yapılmaz, saygı duyulmaz, güvenilmez ülke sınıfına düşersin.
Evet.
Bizim gittiğimiz yol şu anda yol değil. Anlattığım anlaşılıyorsa, yani siz de herhalde buna katkıda bulunabilirsiniz. Bizim gittiğimiz yolda diyoruz ki biz deliler gibi para ödemeyi kabul ediyorum diyoruz. Bunun ceremesini net olacak şey aslında birinci seçenek. Biz bu borcu ödeyeceğiz abi. Bu borcu ödeyecek olan kişi kimdir? Bu borcu ödeyecek olan kişi yolda dolaşan amcamdır. Bu borcu ödeyecek olan insan evlere temizliğe giden, yevmiye kazanmak için yerleri süpüren ablamdır. Bu borcu ödeyecek olan fabrika sahasında hayatını riske atarak, binlerce tonluk makinelerin altında dolaşarak, elini makinenin çarklarına sokarak o makineyi tamir etmeye çalışan işçimdir. Bu borcu
Aynı zamanda ona bu iş imkanı yaratan işverendir.
İşveren bu işin birincil ödeyicisidir zaten. Ama ben onu demek istemiyorum. Yani işvereni biliyorsun, bizim toplumumuz diyor ki işveren bana ne diyor. Ama insanların anlamadığı şey, kendileri ödeyecekler bunu. Bu borcu hepimiz ödeyeceğiz.
Evet. Hı.
Nereden ödeyeceğiz? Bugün çıkıyorsun sen vapura biniyorsun ya. Mis gibi vapurlarımız var. Herkes bilir. Eski zamanlarda yaşamış olan herkes, 1990'larda yaşamış olan herkes bilir. Bu ülkenin eşyaları, kullandığı aparatlar çağ dışıydı.
Hı.
Eski şeyler kullanırdı bu ülkedeki insanlar. Oraya döneceğiz. Böyle ödeyeceğiz bunun cezasını. O vapura binmek şu anda 5 liraysa olacak 10 lira. O vapura binen kalmayacak. Sen yıl olacak 2050, uçan vapurlar çıkacak. Sen hala da denizde giden vapura bineceksin.
Ama onun da keyfi ayrı canım. Siz de şimdi şey yapmayın. Denizde giden. Ayrıca <laughs> şimdi tabii vapur teknolojisi gelişebilir ama orada tabii şunu da görmek lazım.
<laughs>
Dediklerinize %100 katılıyorum. Geniş bir skalada hepimize ödetilecek bir bedelle karşı karşıyayız. Artık vapura mı bineriz, vapur mu bize biner bilmiyorum. Bu gidişatta görünen o ki vapur bize binecek. Niye diyeceksin? Biz çünkü bir yolda yürümüyoruz. Biz uçuyoruz. Ekonomimiz de uçuyor, biz de uçuyoruz. İyi anlamda söylüyorum bu uçuyoruz. Lütfen yanlış yerlere çekilmesin. Fakat her ne kadar iyi de olsa her iyinin içinde bir yanlış, her yanlışın içinde de bir doğru mutlaka buluruz. Böyledir hayat. İşte kötüyle iyi iç içedir falan, böyle bir felsefesi de var bunun da, neyse. Şimdi Zen Budizmi yapmayalım bunu. Benim aklıma takılan nokta şu. Biz bu süreci özellikle bu korona vesilesiyle ortaya çıkan işte ekonominin durma noktasına gelen süreci niçin para basarak atlatmaya çalışıyoruz? Çünkü bizim paramız enflasyon yaratıyor. Amerika'nın parası yaratmıyor. Avrupa'nın parası da çok yarattığını zannetmiyorum şu anda. Çünkü onlar da basıyor. Ama bizde ciddi bir enflasyon tehlikesi var. Bu konudaki görüşlerinizi almak isterim esas.
Enflasyon tehlikesi yok. Enflasyon gerçeği var şu anda.
Hı.
Ülkemizde enflasyon gerçekleşecek. Yani bunun kaçışı yok.
Gerçekleşiyor mu peki şu anda?
Şu anda da gerçekleşiyor. <laughs> Yani insanların anlamadığı şey şu anda bu ülkenin çok çalışan, verimli insanları herkesi beslemekte. Bu insanlar sıkıştıkça daha çok çalışıyorlar. Bunu karşılıyorlar. Ama bunu yani niye hissetmiyorsunuz enflasyonu ağır şekilde? Çünkü sizin bugün aldığınız tavuk 10 liraysa yarın 20 liraya çıktığında siz kazancınız 100 liraysa 200 lira çıktığında o tavuğun fiyat artışını hissetmezsiniz. Enflasyondan bana ne dersiniz?
Bu kaynak artışını, yani kazanç artışını sağlayan şey çalışan insanlardır. Çalışan insanlar verimlerini ne kadar arttırırsa bu hissiyatı o kadar azaltıyorsunuz. Bunun da bir raddesi var. Çünkü insanlar yani 24 saat var abi günde. Yani daha çok çalışamıyorsun.
Çalışma saati arttığı için mi biz enflasyonun farkında değiliz şu anda? Ona mı getiriyoruz?
Hayır, farkında değiliz. Yani enflasyon bu kadar sert hissedilmiyor.
Hissetmiyoruz.
Şu ana kadar öyle. Ama onun bir raddesi var. Şu anda güvenle falan bu sübvanse edilmiş durumda.
Hı hı.
Bunun bir patlayacağı yer var. Artık karşılayamıyorum abi dediğin noktada öyle bir sert düşüşe girersin ki, yani korkutucu bir düşüş. Çünkü görüyoruz abi, bu ülkenin eğitimli insanı bu ülkeden kaçıyor. 50 yılı bulmuştur, kaçıyor.
Mesela sen Zanzibar'a yerleştin. Ben de Mogadişu'ya yerleştim. Çünkü ileri medeniyet olarak kabul ettik onları. Beyin göçü yaptık. Maalesef dediğin gibi bir göç durumu da var aynı zamanda. Niye var peki bu göç durumu? Şimdi senin dediğine biraz geriye çekeceğim konuyu. Şimdi söylediklerinden insanlarımızın anlayabileceği bir şekilde, belki ben daha farklı bir şekilde ifade edeceğim bunu. Diyorsun ki enflasyonu hissetmememizin sebebi bir hanede bir kişi çalışıyorsa çalışan sayısı ikiye çıkıyor. O hanede çalışan iki kişi günde 8 saat çalışıyorsa artık 10 saat çalışıyor. Geliri arttırıyor. Dolayısıyla enflasyon bize dokunmuyor diyoruz. Fakat bu enflasyonun geldiğini gören ve yurt dışına kaçanlar ise, kaçanlar demeyelim, zorunlu göç etti diyelim bunlar. Zorunlu, makul, rasyonel göç edenler ise farkına varıyor ki yurt dışında çalışma saati daha az olmasına rağmen daha fazla kazanç elde ediyor. Şunu demeye çalışıyorum. Yani millet enflasyonu yurt dışına çıktığı zaman oradaki koşulları ve kazancı ve çalışma saatlerini gördükten sonra Türkiye'de anca farkına varabilir. Şu an içerisinde çünkü bir de haybeden gelen para da var. Ki nasıl geliyor? Bu 100 yıllık birikimi yiyoruz işte. Biz sıfırları attığımız zaman Türk parası çok değerli bir paraydı. Yani Cumhuriyet kurulduğu zaman. Sonradan sonradan yavaş yavaş geriye çekildi. Sıfırlar eklendi ve hani 80 yılda 6 tane sıfır eklediler. Biz 20 yılda ilk sıfırı ekleyeceğiz gibi görünüyor. Artacak yani bu giderse böyle olacak. Demek ki önümüzdeki bir 100 yılda, 80 yılda böyle sıfırlarla devam edecek bu iş. Fakat bunun Türk toplumunda bir karşılığı var mı bilmiyorum ama bizde ciddi anlamda bir daralma var şu an. Yani yabancı yatırımcı diyoruz. Gelmesin kardeşim diyor. Tamam gelmesin abi. Sen ürettiğin malı nereye satabiliyorsun? Ben o zaman onu soracağım sana. Hatta onu da geçtim. Mal üretebiliyor musun? Ara ürün üret. Yani şimdi dünya kadar fırsat doğdu. Şimdiden kimse uzun bir süre mal almayacak. Ben sana söyleyeyim onu çok kısa bir şekilde.
Doğru.
Vietnam'a yönelecek, Malezya'ya yönelecek, Singapur'a belki yönelecek, anladın mı? Farklı farklı yerlerden toparlayacaklar malzemeyi. Yakın coğrafyasında Avrupa bunu yapacak çünkü Alman'ın buna ihtiyacı var. Ara ürün bağımlısı Almanlar.
Yani tamam güzel, hepsini bir araya getiriyor, kombin ediyor ama ara ürün için bağımlı. Sen yakın coğrafyanda bu adamların bu ihtiyacını karşılayabilecek misin? Şu an böyle bir teknolojin var mı? İmkanın var mı? Kalifiye elemanın var mı? İlişkilerin bunu kompanse eder mi? 100.000 tane soruyla karşı karşıyayız. Yani basa basa nereye kadar basacaksın abi para? İstediğin kadar bas. Suç mu bu da yani? Bunu söylemek de mi suç?
Para basarak zengin olunsa <laughs> fakir kalmazdı.
Al bir fotokopi makinesi.
<laughs>
Bu arada bak İtalya'da bir belediye para basmaya başlamış.
Aha, duydum, evet.
Adına da Ducati koymuş. Demiş ki bir Ducati bir euro anasını satayım. Kim nereden geliyorsa gelsin artık. Böyle bir şey yapıyor onlar da. Fakat Türkiye'deki ekonomik gidişatın pek de iç açıcı olduğunu <laughs> söylemek mümkün. Mümkün biliyorsun cisas var.
<laughs>
<laughs> Bu konuyu biraz
Ne dersin? Türkiye'de mesela bir belediye Ducati basmaya karar verse, hadi Ducati olmasın da
o Ducati basmaz, o ötüken basar. Ötüken yolu yokuştura.
Ötüken bassın abi. Ötüken bassa <laughs> başına neler gelir abi?
Onu yakarlar. Benzin döker yakarlar onu. Vatan haini.
Ömür boyu hapisten aşağısı yok galiba.
Vatan haini diye onu yakarlar. Polis çağırırlar, yok ederler onu. Şimdi konumuz biraz da dağılmadan önce zaten hep dağınık gidiyoruz da araya kaosun içerisinde, bu kaosun içerisinde yeni bir argüman daha ekleyeceğim. Son günlerde artan nefret söylemleri var biliyorsun.
Evet.
Hanımefendinin biri dedi ki liste yaptım. 50 kişi hazır. Evde cephanelik var. Önüme geleni vururum. Öyle yaparım, böyle yaparım. İşte bir tane artık mesleği nedir bilmiyorum. Gazeteci galiba kendisi. O da çıkmış karınızı kızınızı alırız falan diyor. Yani şimdi bak her şey bir yana. Her şey bir yana. Biri kalksa bunu hani birilerine yaranmak için de yapıyor olabilir insanlar. Benim şahsıma birisi nazarını bana yaranmak için kalkıp derse ki işte abi onların anasını bacısını alacağız falan, iki tane tokat atar gönderirim. Hiç acımam yani. Ha, tokatla da bırakmayabilirim onu yani. Onu. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ulan bir de kalkmış bunu bütün Türkiye duyuyor arkadaş. Nasıl buna izin verebiliyorsunuz? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya anlaşılır gibi değil. Bak bu nefret söylemini bir kenara bırakıyorum. Bunun bir de psikanalizinin yapılması lazım. Bunlar hangi ruh halinde, hangi psikozlarla bunları söylüyorlar? Ya çok anormal şeyler bunlar. Hiç normal şeyler değil. Ne demek? Ya tam karşıt gruptan birisi bir kavanoz mermi aldı diyelim yanına. Tamam mı?
<laughs> Çok hoştu ya.
Bir tane silah koydu önüne.
Adam reçelini yapmış lan mermileri.
Ondan sonra evet ya mermi reçeliyle çıktı.
<laughs>
Bir tanesi de bir de işte biri de kalktı köşesinde yazdı. İnlerinize şey yaparız, onu böyle yaparız, böyle yaparız. Ananızı alırız, bacınızı alırız, kızınızı alırız. Lan buna müsaade eder mi kimse? İktidar sence böyle bir bu tarz söylemlere, kendi aleyhinde böyle söylemlere müsaade eder mi? İnanıyor musun böyle bir şeye?
Hayır, imkansız zaten. <laughs> Hayatın kayar yani, böyle bir şey demen lazım.
Yani peki bu çifte standart nedir abi? Hani tek millet, tek vatan, tek dil, tek yürek, biz bize yeterizler falan. Kim kime yetiyor abi? Burada bölüp bölüştürmüşsün ülkeyi ya.
Ya abi hukuk dediğin şey bunun için gerekli zaten. Cem Bey'in çok güzel bir sözü var.
Evet, alkışlamak değil, yuhalamak özgürlük.
Ha. Onun gibi bu algıda bir farklılık. Yani adamlar diyorlar ki kendi cephelerinden baktıklarında ya bu adamların niyeti işte kötü değildi ki falan diyorlar. Tamam da kardeşim senin niyet algınla işleyen bir hukuk olması mantıklı değil. Zaten hukuk dediğin senin algınla işleyen bir şey değildir. Hukuk dediğin herkese eşittir.
Peki bir soru soracağım. Tamam, bir soru soracağım sana. Bu ruh hali, eşit, hani hukuku da geçtim bir kere be. İşi biraz daha rahmani boyuta taşıyalım, tamam mı? Hani komşun açken sen tok yatamazsın. Ne olursa olsun onda Allah yarattı. Yaradanı yaratılanı yaradandan ötürüsü falan filan. Şimdi şuna getireceğim ihaleyi. Böyle bir felsefesi olan rahmani bir boyutumuz da var milletçe. %99.9 Müslüman. Fakat karşıt grupların hepsine ölsün gebersin muhabbeti yapıyoruz. Aynı şekilde KHK ile ihraç edilmiş insanlar. Şimdi orada itiraflar var. Ne var? İşte kurunun yanında yaş da yandı maalesefler var. Tamam, güzel, ne güzel, bak bu hata kabul edilmiş. Peki sonrasında bu adamların sosyal lince maruz kalmasına neden izin veriyorsunuz? Bu adamların neden işlerine geri dönüyor? Bu adamlar neden hayatlarını geri alınmıyor? Bir de böyle bir sorun var.
Çok acıklı.
Ya bak burada iktidar demek istemiyorum bunu ama geniş, politik anlamda geniş bir güce oturmuş bir tayfanın psikolojik olarak sorunları var. Normal değil bu yaklaşımlar. Bak Türkiye'nin psikanalizini yapsan, ciddi söylüyorum, 80 milyon psikanalizini yapsan 72 milyonu net arızalı çıkacak. 8 milyonu, yani çok çok samimi söylüyorum sana, 8 milyon
<laughs> Yanlışlık yok abi bu rakamda.
şaibeli çıkacak. 8 milyon da gitgelli, parçala bulun.
Yani bunu da kendi aramızda konuşurken ben seninle konuşurken bunun böyle olduğunu biliyorum abi.
Ben de biliyorum. Yani çünkü birebir diyaloglarımız bu da yansıyor.
Yani başkasını bilmesem, seni bilsem hani arıza oranı yazarım yani. <laughs>
Ben de arızalıyım abi. Ben de yani birçok üzerimizde izi kaldı bunların. Sen arızalı değil misin?
Arıza.
Psikozlarımız var. Ne konuşacağını 50 bin kere düşünüyorsun ülkede. Ya kardeşim adam bir laf ediyor, adamı linç ediyorsun. Adam karşıt bir şey söylüyor. Vay vatana ihanet. Halala halala. Lan bırak, adam yanlışsa da kendi yanlışıyla boğulsun. Kendi kendine çürüsün. Yanlışını kendi bir görsün. Ya bırakmıyorsun ki adam hatasını da görsün. Şimdi sen nasıl geliştireceksin? Hata yapmasına izin vermeden nasıl geliştirebilirsin ya? Çocuk diyor ki işte Parmağını prize sokma. Tamam, parmak priz olayı biraz da abartı olabilir ama şöyle bir şey daha var bak.
Evet.
Bir örnek işte, aman dışarı çıkma evladım, aman terliyken su içme evladım, aman koşma evladım. Ya bırak koşsun, içsin, düşsün, kalksın, öğrensin. Büyük de olsa öğrensin, 50 yaşında da olsa öğrensin, 70 yaşında da öğrensin, 100 yaşında olsa da öğrensin. Öğrenmenin bir yaşı yok. Sen niye taciz altına alıyorsun insanları ya? En doğrusunu ben bilirim. Ya bir ceza çıktı, bir tane ceza kesiyorlar birine. Ne? Adam karşıt bir şey söylemiş. Suçu ne? Türkiye'nin bölünmez bütünlüğüne bilmem ne bilmem ne C fıkrasının bilmem ne bendinin alttan üstten bilmem kaçıncı maddesine göre. Ya ulan zaten kim okusa o cezanın yasasını zaten kafayı yer. 8 sayfalık bir tane madde çıkıyor karşısına. Böyle bir ceza tanımı mı var lan? Adam diyor ki ben ne yaptım haliyle diyor, ben ne yaptım? Ne dedim ki ben bu hale geldim diyor. Böyle bir hukuku da artık alttan üstten işlemişiz motiflerle. Kimse anlamıyor. Amerikalıların böyle mi abi? Toplasan 10-12 tane maddeyle koskoca imparatorluk yönetiyor.
Evet.
Bu kadar basit.
Yani Türkiye'de tabii bu apayrı bir konuya girdin. Şu anda hukuk konusu, Türkiye'deki hukuk konusu bir kilittir. Şu anda hukuk, istersen 100 milyon sayfa yaz bu hukuktan.
Evet.
Bu hukuk, hukuk değildir.
Evet.
Çünkü hukuk dediğin adalet dağıtır.
Tabii.
Bu hukuk adalet dağıtmamaktadır. Yani herkese adil şekilde davranmamaktadır.
Maalesef.
Haksızlık edeni cezalandırıp haklılık edeni ödüllendiren bir sistem kuramadığın zaman buna hukuk diyemezsin. İstersen Feriştahını yaz. İstersen tüm gigabaytları doldur, terabaytları doldur. Hepsini PDF dosyası yap, bana gönder.
Feriştahına kurban. Feriştahına kurban kardeşim. Şimdi benim aklımda başka bir konu daha var. Ekonomi demişken bunlar zaten birbiriyle ilintili. Milyon kere söyledik. Milyon artı bir olsun. Hukukun düzgün işlemediği yerde ekonomi de düzgün bir rayda ilerlemez. Raydan çıkar, sapar, sağa sola savrulur.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Yani amiyane bir tabirle götü başı ayrı oynar. Konuşturtmayın. Beni burada <laughs> bana burada Aziz Yıldırımcılık yaptırtmayın.
Çok güzel. <laughs> Çok güzel.
Beni konuşturmayın. Şimdi başka bir noktadan bakmak istiyorum. Bizim 100 yıllık tarihimiz esas psikoloji çok önemli bir detaydır bu arada. Bizim 100 yıllık tarihimizin de bir psikanalizinin yapılması lazım. Bak biz bunlara hiç kıymet vermiyoruz. Kişi kendinin doktorudur. Kendi kendini tedavi edemeyen, amına koyayım. Oğlum kanser oldun, kendi kendini tedavi edebilir mi?
<laughs>
Öyle bir şey var mı? Saçmalığın daniskası. Psikoloji çok önemli bir bilimdir. Her insanın temel psikolojiyi bilmesi lazım. Neden böyle davranıyorum, niye böyle düşünüyorum, neden böyle söyledim diye soruları kendine sorabileceği otokontrol mekanizmasını geliştirmesi lazım. Öz eleştiri yapmayı öğrenmesi lazım. Bizim toplumumuzda bu yok. Bu olmadığı için adam kalkıyor diyor ki karını kızını yatağından alırım diyor. Demiyor ki biri bana bunu derse ben ona ne derim? Hiç bunu sorgulamıyor. Karşılaştırma yok. Ben onun yerinde olsam yok. Sorsan desen ki ya niye empati yapıyorsun? Ben diyor teröristlere empati yapar mıyım? Nereden biliyorsun oğlum terörist? Manyak mısın sen? Ucu açık bir cümle atıyorsun ortaya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ondan sonra öbürü diyor ki ben diyor 50 tane adamı listeye aldım onu öldüreceğim de bilmem ne yapacağım da silahım var da. Aynısını ona söyleseler ne yapacak? Viyak viyak çıkıp bağıracak. FETÖ'cüler benim peşime düştü, bilmem kimciler beni tehdit ediyor diye ciyak ciyak bağıracak her yerde. Bu mu lan bizim bu 100 yılın sonunda geldiğimiz dünya görüşü, kazandığımız dünya görüşü bu mu? İnsanların bir arada uygarlığımız bu mu lan bizim uygarlığımız? 100 yılda kurduğumuz o çelik ağlarla ördüğümüz uygarlık bu mu arkadaş?
Ayıp hakikaten, ayıp.
Yani uygarlık zaten 200 senelik bir hikaye. 100. senesinden yakalamışsın. 100 sene geriden geliyorsun. Lan sen daha da geriye gittin. Hani şimdi 200'ü tamamlamış olman gerekiyor. Sen 500 sene öncesine gittin. Orta çağda gibiyiz ya.
Tabii üzücü olan Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan insanlar baştan kokar abicim, balıktır bunlar.
Ya kokmasın kardeşim.
Yani abicim
Kokmasın. Konserve olsun. Konserve olsun, ton balığı olsun amına koyayım.
kokmasın da yani bak çoğunluk sistemine vardıysan, demokrasi denen çoğunluk sistemine vardıysan bunun işleyiş sistemi cezalandıra cezalandıra yolunu bulmaktır. Senin başındaki adam şey diyorsa ben anayasayı saymıyorum, tanımıyorum. <laughs> Bir taraf olan bertaraf olur diyorsa o zaman böyle kurşunları turşu yaparsın.
<laughs> Kornişon turşusu. Şimdi
Yani orada ondan sonra 50 kişilik listeler yaparsın. Milletin anasını bacısını tehdit edersin. Öyle şeylere gelirsin o zaman. Millet kime ne yani? Allah.
anayasayı tanımamak suç değil ama belli makamları tanımamak suç, ama anayasayı tanımamak suç değil. Tanırsan suç olabiliyor bazen, böyle bir şey var. Üzücü gelişmeler bunlar. Bunlar tabii ki kalbimizi yaralayan olaylar.
Abi buradan nasıl kurtulacağız? Sen onu söyle. Buradan çıkışımız nedir bizim? Yani bak vatandaş 3 tane epitopu şu anda 100 kişi izleyecek.
Buradan çıkışımız,
Bu 100 kişiye ne diyelim ki biz ne çıkış verelim abi buradan?
evet. Burada yapabileceğimiz tek şey, benim naçizane görüşüm bununla ilgili, siyasal yeni fikirlerin kendini ifade edebileceği bir yeni alan bulması lazım. Bu internette olmuyor maalesef sadece. Mecliste temsil edilmesi lazım. Bizim gibi partilerin diğer partilerden de destek alarak mutlaka birer tane temsilci meclise sokabiliyor olması lazım. Mecliste birebir diyaloglarla, kulisleriyle, söylemleriyle, konuşmalarıyla fikirlerini anlatabilmeli. Bu fikirler bir gün iktidar olmasa dahi oraya yöneten, bak bu ülkenin başka türlü kurtulacak bir şey yok ki birini yıkın yerine ben gelin gibi bir şey söylemiyorum sana. Ama fikirlerin o ülkenin meclisinde, o ülkeyi yönetenlerin karşısında dile gelmesi hiçbir bok yapmasa dahi kafasında bir pencere açabilir. Bak bu da açabilir diyorum. İhtimal.
Kesinlikle.
Bizim bunu sağlamamız lazım.
Yani basın özgürlüğü diyorsun yani aslında.
Bunu da orada konuşarak yapabilirsin. Ben şimdi kalkıp karşıma ona hain demiyorum. Öbürüne memleketi sattın demiyorum. Bak bu tarz ithamlarla şimdi her şey diyalogla başlar. Kendini düzgün ifade etmeyle başlar. Düzgün kurduğun diyalogla devam eder. Şimdi Derdini, tasanı, ülkenin sorunlarını analiz edip düzgün ifade edebilirsen karşı taraftaki de seni anlayabilecektir mutlaka. Anlayabileceği bir yol bulursun diye düşünüyorum. Onur Bey, bu arada 34 dakika oldu efendim. Rejiden aradılar şu anda. İkinci konuğumuz gelecekmiş birazdan. Ben sözü burada noktalıyorum. Çok ilginç, yine birbirinden farklı potpourri tadında daldan dala atladığımız bir program daha oldu. Çok seviyoruz bu tarzı. Herkes de çok seviyor.
Çok teşekkür ederim.
Biliyorsun son
Yani sizinle program yapmak her seferinde çok büyük zevk benim için. Çok teşekkür ediyorum.
istirham ediyorum. İstirham ediyorum. Bu arada müjdemi vereyim. Çok ilginç bir yerden izleyicimiz var. Kendisi Belize'den aradı beni. <laughs> Belize'de ortam çok güzel abi dedi. Gelin dedi, bir gün de burada canlı yayın yapalım dedi. Dedim kardeşim biz oralara gelmiyoruz. Oralar Acun Bey'in imkanları. Karayipler, Belize, Melize oralara gelmiyoruz ama Orta Amerika'da buluşabiliriz dedim. İlerleyen dönemde bunu da değerlendireceğiz. Buradan Belize'ye selamlar. Hayırlı akşamlar efendim. Görüşmek üzere.